Evet. Akşamın güzeli, gecelerin prensesi, balım, böreğim, reçelim, her şeyim Doğa Salış geliyor. Alkışlıyoruz. Evet Doğa Hanım, sizi şöyle alalım koltuğunuza. Doğa Hanım, bugün ne yemek yapacağız acaba? Yemek, bu yapacağınız yemek nedir? Mesela yemekleriniz. Evet Doğa Hanım, yemeğiniz nedir bu akşamki yemeğiniz?
Ayı, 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 büfütaya ve de ben yemek yapacağım.
Yemeğinizin adı ne?
Tiver.
Sibel.
Evet.
Pilav.
Pilav.
Evet.
Ha, pilavmış. E, Doğa Hanım, e, yemek konusunda en çok kimin yemeklerini seviyorsunuz?
Tiver.
A- a- annenin yemeklerini mi yoksa Sibel'in yemeklerini mi?
Anne. Anne.
Anne. Aa.
Annenin. Doğa, e, benim mi seviyorsun, annemi seviyorsun?
Sen kaç yaşındasın?
Şimdi, şimdi baş. Hadi, şimdi.
Tamam, bugünkü yemeğimiz ne? Bugünkü yemeğimiz ne? Gel bakayım.
Hadi şimdi baş. Hadi şimdi.
Tamam.
Şimdi baş.
Evet. Evet, şu an reklam arası verdik. Reklam arkası gene, evet, gecelerin prensesi
Baba şimdi bizi çay, doya sayıştırıyor.
Doğa Salış geliyor. Alkışlayın. Evet. Evet. Doğa Hanım, evet, Doğa Hanım'ın en çok becerikli olduğu konu yemek konusu.
Doğa. Sakın. Doğa. Ben Doğa Salı. Merhaba arkadaşlar.
Ya yapacaklar.
Ben Doğa Salış.
Doya çayız.
üç yaşındayım.
İşiyorum.
Evet.
Doğum günümü bütün arkadaşlarımı bekliyorum.
Adımı açıştırayım bekliyor.
Senin arkadaşın adı ne?
Şimdi, şimdi, hadi. Şimdi, şimdi yapayım.
Reklamlar.
Baba bir çay, doya çay istiyor.
Evet. Evet, Doğa reklamlardan sonra efendim tekrar buluşacağız demiştik ve buluşuyoruz. Bu akşamki en güzel konuğumuz yemekleriyle meşhur Doğa Salış geliyor.
Doğa.
Alkışlıyoruz. Bir de şu yemeği yapabilse. Doğa Hanım, bu akşam hangi yemeği yapacaksınız?
Evet. T var.
Ne?
T var.
Ti, pilav.
Evet.
Tibav, tamam. Güzel. Bir daha söyler misin?
T var.
Tivav.
Evet.
E, onu sen çok seviyor musun tivavı?
Evet.
Başka sevdiğin bir şey var mı? Püskürt seviyor musun, böyle püskürtü?
Evet. Evet.
Onun adı ne?
Hadi şimdi.
Ona... <laughs> Bir daha reklam.
Baba bir çay, doya çay istiyor.
Evet, bir daha reklam. Evet. Evimizin gülü. O bizim ciğerimiz. O bizim...
Baba doya çay istiyor.
Evet, o bizim her şeyimiz. Doğa Salış geliyor.
Ve evet, Doğa Hanım, Doğa Hanım kitap okumayı ve masal anlatmayı çok seviyor.
Hayır, dostuz.
Değil mi Doğa?
Hayır. Hayır.
Mesela Doğa, sen akşamları hangi masal okuyorsun, dinliyorsun?
Adım yapacağım. Bunu yapacağım. Benim adımım var.
Doğa, hangi kitap okuyorsun? Kitap, kitap.
Bunu.
Ya kitap diyorum, akşamları yatarken okuyorsun ya, yatarken. Hani diyorsun ya baba bana masal anlat diye.
Hadi şimdi yap.
Kırmızı başlıklı kız.
Hadi şimdi hadi.
Evet, şimdi Doğa Hanım gelecek. Doğa Hanım gelecek. Sizlere masal anlatacak. Masal anlatacak. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Doğa Hanım geliyor. Doğa Salış, buyurun efendim. Alkışlıyoruz. Evet. Doğa Hanım, bize masal anlatır mısınız?
Evet.
Buyurun, dinliyoruz sizi. Sizdeyiz efendim. Şöyle oturun. Evet. Mesela şurada on tane çocuk var. Bebek var. Çocuk var. E, Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Yeşim.
Şimdi bebeğimi tutayım.
He, ama anlat, anlat, anlat.
Hadi bize masal anlat.
Bir, iki, üç. Bir varmış, bir yokmuş.
Bir var mı? Evet. Bu fon müziği.
Hayır, bir anda.
Tamam, bu fon müziği. Tamam, sen söyle. Anlat. Allah size bu sefer reklam girmedi.
Bir, iki, üç. Bir anda oturdum kadın. Bir anda oturdum kadın. Fefi ananı dedeni yadım. Fefi ananı dedeni yadım.
Şimdi ben geldim. İzmir'in dağlarında
Toprak. Tam dediğimiz yere girdi kız ya. Ha söyle.
İvinanda oturdum kadın. İvinanda oturdum kadın. Fefi ananı dedeni yadım. Fefi ananı dedeni yadım.
Evet, devamı. Hadi Doğa. Hadi Doğa, öksüz yavrularım söyler misin?
Ee, şey babana babamı başladı. Hadi şimdi. Ha şimdi başlayayım.
Hadi. Öksüz yavruları.
Baba ben de yokum. Dodu çayı istiyorum. Sen de mi çayıyor musun?
Evet, tamam. Evet. Evet. Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyetin en güzel kızı. Atatürk'ün
Baba Dodu çay istiyor.
tamam.
Hadi baba başla.
Çok uzatıyor.
Eğer cumhuriyet güzelse sebebi bu. Eğer bu ülke güzelse sebebi bu.
Bak Dodu çay istiyor.
Geliyor. Geliyor. <coughs> Aşkların, balların böreği geliyor.
Geliyor, geliyor Doğa.
Geliyor, geliyor. Doğa Salış geliyor. Doğa Salış geliyor. Alkışlıyoruz.
Doğa Hanım, Doğa Hanım siz e, en çok kimi seviyorsunuz?
Annenizi mi babanızı?
Annemi, babamı
Hayır. Atatürk,
açık seviyorum.
Türk bayrağını,
E, bayanı da seviyorum.
beni seviyor musun?
Şimdi seviyorum.
Anneyi
Şimdi şimdi başlıyorum.
söyle. İzmir'in dağlarını söyle.
Önce sen dosyayı istiyor diyor.
Tamam geç geç söylüyorum. Geç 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 reklam, gene reklam.
Hadi.
Geç söylüyorum.
Hadi başla baba, dosyayı istiyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle çekme.
İzmir'in en güzel kızı geliyor. İzmir'in dağlarında diyor oturdum kaldım. Şehit olanları diyor deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım diyen güzel kız geliyor.
Var mı?
Top Doğa Salış geliyor. Evet. Gidiyorsun şarkıya. Doğa şarkıya giriyorsun. Evet.
Bak bu ne ya?
Evet.
Şöyle yap.
Evet. Evet. Doğa Hanım söylüyorsunuz. Evet.
Çok iyi.
<laughs> Doğa söylüyorsun. Doğa, evet İzmir'in dağları söyle.
İvinada oturdum çalım. İvinada oturdum çalım. Fefin olanı dedim yadı. Fefin olanı dedim yadı. Baba, babanın tadını versene. Bu
Ya söylesene öksüz yavrularımı söyle. Verecek. Öksüz, öksüz, öksüz.
İvinada
Öksüz yavruları söyle.
bay baya bastım.
Kime bastın?
Babama basmadım.
Baba. <laughs> Tamam tamam.
Hadi baba, hadi. Şimdi başlayayım.
Da pa palon değil.
Bak şimdi başlayayım. Anne doya sayı istiyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Baba doya sayı istiyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Hatta doya sayı istiyor diyor.
Evet.
Altın güneş orada
Hadi.
Tamam. Evet.
sırmalar saçar.
Hadi ya. Ben şimdi. Ben ben. Baba doya sayı
<laughs>
Spiker Doğa Hanım dayanamadı şiddet.
istedi şimdi hadi.
Altın
Evet.
Bak baba.
güneş orada sırmalar saçar.
Gecelerin prensesi.
Baba ben saklanıyorum.
Bazı
Şimdi doya sayı istiyor.
Tamam evet söyle. Gecelerin prensesi. Gündüzlerimin yıldızı. Dolunayım. Ateş böceğim. Kıvır kıvır bebeğim geliyor benim. Doğa Salış geliyor. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Ben yaptım.
Doğa Hanım, bugünkü yemekte ne var? Ama bize anlatır mısınız? Şuraya gelir misiniz? Şuraya lütfen. Lütfen. Siz, oturun siz konuksunuz. Tam ben ben spikerim. Otur şuraya. Otur şuraya bir. Oturur musunuz şuraya bir? Hanımefendi oturur musunuz? Hanımefendi oturur musunuz şuraya bir? Oturun. Evet benden Esra buradan tam buradan yukarı olursunuz. Ben spikerlik yapacağım. Tam ben sunucuyum. Doğa Hanım,
Efendim.
adınız,
Doya.
soyadınız,
Daya.
Soyadınız, soyadınız Salış mı?
Evet, sürüyor.
Evet. Okula gidiyor muyuz? Bak, şöyle bir şey yapacağız.
Evet. Evet, suya gidiyor.
Evet, şimdi. E, kaç kardeşsiniz?
İki.
Kardeşinin adı ne?
Abi.
Ay, ismi ne, ismi ne?
Topat.
Tabii. Abini seviyor musun?
Ben şimdi ibinden söyleyeceğim. Siz bana açacaksınız.
Evet. Yine
İbinanda oturdum kadın. İbinanda oturdum kadın. Pepi ananı dedemiyordum. Pepi ananı dedemiyordum. Şimdi bunu parmağımı başladı. Ben de şimdi başlıyorum.